Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin tarımsal ürün ihracında lokomotifi olan ve Karadeniz bölgesinde 8 milyon insanın geçimini sağlayan fındığın taban fiyatını bugün Ordu'da açıklayacak. Fındık taban fiyatının kaç lira olacağını Fındık Dal'da, Gözler Fiyatta başlıklı yazımda 55 lira diye tahmin etmiştim. Erdoğan, 2021 yılı için 26 lira 50 kuruş açıkladığı taban fiyatı, bu sezon 55 lira ilan ettiğinde, haklı olarak %100'ün üzerinde bir artış sağladık diyecek ve böylelikle üreticiyi enflasyona ezdirmeyeceğiz sözünü de yerine getirecek. Meselenin taban fiyat kadar önemli bir yanı daha olduğunu daima hatırlatarak spekülatörlere dikkat çektim. Çünkü biz bu tezgahları geçmişten bugüne hep yaşadık. Geçen sezonda öyle olmadı mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan, fındık taban fiyatını 50 randıman üzerinden 55 lira olarak açıklasa bile piyasanın tekel konumundaki oyuncuları bu fiyatı 50 liraya kadar düşürmeyi deneyecektir. Geçen sezon, 26 lira 50 kuruş olarak açıklanan fiyatın ardından daha ilk zamanlarda fındığın kilosunu 22-23 liraya düşürmediler mi? Tekel konumundaki firma ihtiyacını karşılayıncaya kadar baskıyı sürdürmedi mi? TMO olmasaydı, o fiyat daha da düşecekti, başka mesele. TMO'yu çok önemsiyorum. TMO, gecikmeden piyasaya girip, yine gecikmeden ürün bedellerini öderse, fiyatı düşürmek isteyenlerin işi biraz zorlaşacaktır. Biraz, dememin nedeni de fındıkta şeytanın aklına gelmeyecek oyunları ortaya koyanların cambazlıklarıdır. Kesinlikle rekoltenin yüksekliği bahane edilecek ve sonra da TMO'nun alım politikası beklenecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın alaverici, dalaverici diye tanımladığı bu azınlığın oyunlarına piyasa koşulları içinde cevap verilirse, herkes kazançlı çıkacaktır. O arada, üreticinin de ihtiyacı kadar fındığı pazara indirmesinin arz-talep dengesinde önemli olduğunu belirtmek isterim. Fındıkta bir iki firmanın değil, üreticisinden ihracatçısına kadar büyük çoğunluğun kazançlı çıktığı bir sezon diliyorum.